Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlarım. Yeni bir fıkra dersinde beraberiz. Bugünkü fıkramızın konusu mâzâ se'ef'alu. Ne yapacağım? Metnimizi okuyalım. Rakibe bahilun seyyarete ucratin ve fil munhaderi zâbetil feramilu. Ehade sâiku yekûl. Ya veyli mâzâ se'ef'alu mâzâ se'ef'alu. Fekâlel bahil alel akalli yumkinuke îqâful addâd. Mana verelim. Mâzâ ne? Se'ef'alu yapacağım. Soru edatıdır. Ne sorusunu sorarken mâzâ kalıbını kullanıyoruz. Rakibe bindi. Rakibe yarkabı dördüncü baptandır. Bindi. Kim binmiş? Bahilun bir cimri. Neye binmiş? Seyyarete ucratin. Ücretli bir ta- e, arabaya yani taksiye binmiş. Bakınız taksi ifadesi nasıl Arapça ifade ediyoruz? Seyyarete ucra. Ve fil munhaderi inişte. İnhidar yani yamukluk, eğiklik manasına geliyor ya. İnişte zâbet. Normalde zâbe erimek manasına geliyor ama burada boşalma e, manası ifade etmiş. Zâbel feramilu. Fermelun feramil. Fren demek. Fren. Bakın benzer ifadeler. Fren, feramil, fermel. Frenler boşaldı. Fren patladı. Ee, Ehade saiku yakul. Şoför şöyle demeye başladı. Saik, şoför. Ehade burada tutma alma manasında değil, efal şuru başlama fiillerinden. Ehade başladı. Es-saiku şoför yakul şöyle demeye başladı. Ya veyli mâzâ se'ef'alu. Vay başıma gelenler ne yapacağım? Mâzâ se'ef'alu ne yapacağım? Fekâlel bahilu cimri dedi ki alel akalli en azından yumkinuke yapabilirsin. İkaful addadi taksimetreyi durdurabilirsin. İkaf durdurma, addad sayıcı demek. Sayacı durdurabilirsin. Yani taksimetreyi durdurabilirsin dedi. Evet kelimelerimiz. Bakınız herhangi bir binek, hayvan olur, araba olur, araç olur. Binme ifadesini neyle kullanıyoruz? Rakibe ile. Rakibel himara. Eşeğe binme ifadesini de rakibe ile kullanıyoruz. Ee, bir makineye, bir alete binmeye de ne diyoruz? Yine rakibeyi kullanıyoruz. Bakil cimri demek. Seyyara araba. Seyyara ucra. Seyyaratun ucra taksi. Munhader iniş, bayır. Zabet patlama, erime, boşalma. El feramil, fermel kelimesinin çoğulu frenler demek. Es-saik şoför.
Evet, ya veyli. Feryat ifadesi. Vay başıma gelenler. Dövünme, feryat ifadesi. E, alel ekalli en azından. İkaf durdurmak. Addat sayaç yani taksimetre. Evet kıymetli arkadaşlarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.